Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. 263. Hadis-i şerife geçtik dostlar. Yine Müslim'den sahih bir rivayet okuyacağız. Beyt-ü Ridvan'a katılan sahabilerden Ebu Hübeyre Aiz İbni Amr el-Müzeni radıyallahu anh'den rivayet edildiğine göre bir gün Ebu Sufyan aralarında Selman-ı Farisi, Süheyb-i Rumi ve Bilal-i Habeşi'nin de bulunduğu bir grup Müslümanın yanından geçti. Onu gören bu Müslümanlar Allah'ın kılıcı Allah düşmanını henüz haklamadı dediler. Bunu duyan Ebu Bekir radıyallahu anh, yani arkadaşlar Ebu Sufyan işte daha henüz Müslüman değil. O dönemde de işte Hudeybiye Antlaşması yeni olmuş da. Bu anlaşma gereği de işte Ebu Sufyan orada Mekke'de istediği gibi dolanabiliyordu. Ama daha henüz de Müslüman değil. Ebu Sufyan da Müslümanlara çok eziyet vermiş birisi. Birçok savaşı yönetmiş birisi. Ebu Fakir Müslümanlara da çok eziyet etmiş. Şimdi elini kolunu sallaya sallaya Ebu Sufyan'ı böyle görünce oradaki bu üç sahabi Ümit dayanamıyorlar. Diyorlar ki ya Allah'ın kılıcı bu Allah düşmanını henüz de haklamadı. Yani Allah senin daha belanı vermedi ama göreceksiniz. Allah senin belanı verecek. Şimdi hani bizim deyimimizle konuşalım diye dayanıp bunu bu şekilde dile getirmişler. Ebu Bekir de radıyallahu Ebu Bekir arkadaşlar. Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle demiş. Bu sözü Kureyş'in büyüğüne ve efendisine mi söylüyorsunuz? Dedi. Şimdi burada durmak lazım. Şimdi görünürde Ebu Bekir radıyallahu anh Ebu Sufyan'ın tarafında duruyormuş gibi ve diğer Müslümanlara, yani oradaki o işte Bilal'e, işte Süheyb-i Rumi'ye ve Selman'a sanki sizin yaptığınız doğru değil, bu söylediğiniz doğru değil, Ebu Sufyan'ı sanki savunuyormuş gibi bir söz söyledi burada. Bunu söyledikten sonra arkadaşlar demek ki Ebu Bekir radıyallahu anh içinde bir vicdan azabı hissetti. Ki bunu gidip hemen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a anlatmış bu durumu Hikmet. Ya böyle böyle bir olay oldu. Ben böyle bir söz söyledim bu Müslümanlara demiş Ebu Bekir radıyallahu anh.
Arkadaşlar iyi dinleyelim. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu Ebu Bekir'e. Ebu Bekir, Ebu Bekir, bu sözünle belki de sen onları gücendirdin ha. Eğer onları gücendirdiysen bil ki Rabbini gücendirdin. Subhanallah. Eğer onları gücendirdiysen bil ki Allahü Teala'yı gücendirdin ha. Efendimiz Aleyhisselam dersini almıştı değil mi? Bir önceki hadiste okuduk. Şimdi de dostuna aynı tavsiyeyi buyuruyor. Ne yaptın sen Ebu Bekir? Ne yaptın? Bir müşriğin yüzünden sen o Müslümanların kalbini mi kırdın? Halbuki Ebu Bekir'in niyeti burada ne? İşte Ebu Süfyan da Müslümanlığa meyletmesini istiyordu. Müslüman olmasını istiyordu Ebu Bekir radıyallahu anh. Ama işte bak yine görüyoruz. Ne yaptın sen? Eğer onları gücendirdiysen Allah'ı gücendirdin demektir. Ebu Bekir radıyallahu anh hemen hemen o yoksul Müslümanların yanına koştu. Kimlerin? Selmanların, Bilallerin, Süheyb'inin yanına hemen koştu. Radıyallahu anhum cemiyan. Hemen onların yanına koştu. Kardeşlerim, kardeşlerim, can kardeşlerim. Yoksa daha önceki sözlerimle sizi incittim mi dedi. Onlar da tabii ki Ebu Bekir'i tanıdıkları için radıyallahu anh, hayır kardeşim sana gücenmedik. Allah-u Teala seni bağışlasın ey kardeşimiz deyip konuyu kapattılar. Çok tatlı bir hatıra. Rabbim ders çıkaranlardan eylesin. Sadaka Resulullah aleyhissalatü vesselam. Açıklamalar. Hadisimizin ravisi Ebu Hübeyre, Hüreyre değil Ebu Hübeyre, Hicretin 6. yılında Hudeybiye mevkinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biat eden sahabilerden biridir. Bu mübarek insanlara Beytur Rıdvan ehli adı verilir. Ve bu insanlardan Allah-u Teala razı olmuştur. Ayetle sabittir. Hangi ayet? Fetih Suresinin 18. ayeti dostlar. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ فَعَلِمَ مَا فِي قُلُوبِهِمْ. Allah ki o sana biat eden, o ağacın altında biat eden müminlerden razı olmuştur diyor Ümit. Aşağı yukarı bu sahabi sayısı 1400 olduğu söyleniyor. Dolayısıyla bu adamlar tescilli bak. Allah onlardan razı olmuş. Bitti. Dolayısıyla bu insanlar hakkında ileri geri konuşmak, onlar hakkında bir şey söylemek insanı küfre götürür. Allah muhafaza buyursun. Bunların içerisinde Ebu Bekir var, Ömer var, Osman var, Ali var radıyallahu anh. Bir de düşün ki bazıları bugün güya Müslüman Ebu Bekir'e sövüyor, Ömer'e sövebiliyor değil mi insanlar? Allah muhafaza buyursun. Lakad radıyallahu anil müminin. Allah bunlardan razı.
Ebu Hübeyre'nin anlattığı bu olayda sözü edilen üç sahabinin üçü de Arabistan'da kölelik yapmak zorunda kalmıştı. Bunlardan Selman-ı Farisi İran'ın Ram Hürmüz kasabasından olup memleketinde mecusi idi. Ateşe tapıyordum. Bak ateşe tapıyormuş Hikmet. Selman ya radıyallahu anh. O büyük Selman. İlk önce mecusiymiş bak. Ateşe tapıyormuş. Buraları iyi dinleyelim bak. Sonra Hristiyan oluyor Selman. Hizmetinde bulunduğu papaz ona yakında son peygamberin geleceğini haber vermişti. Çünkü onlar da çok iyi biliyordu ki İncil'den ve Tevrat'tan mesela Yahudiler ve Hristiyanlar kendi kitaplarında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam geleceğini biliyorlardı dostlar. اَلَّذ۪ينَ آتَيْنَاهُمُ الْكِتَابَ يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ buyuruyor Allah Teala. O Yahudi Hristiyanlar var ya diyor. Peygamberi kendi öz oğullarını tanıdıkları gibi tanırlar. Nereden tanıyorlar? Kitaplarından tanıyorlar işte. Geleceğini biliyorlardı. Son bir peygamberin geleceğini biliyorlardı. Bunu da Selman'a söylemiş oradaki papaz. Selman hür olduğu halde esir edilip Medineli bir Yahudi'ye satılmıştı. Ama o dönemlerde arkadaşlar Selman'ın bir hakikat diye bir derdi vardı. Hakikat arayışı içerisindeydi. Burada kısa olarak özetlenmiş. Ama dikkat edelim bak. Mecusi sonra Hristiyan oluyor. Papazın yanında bir dönem kalıyor. O papaz ona son peygamber geleceğini söylüyor. Ondan sonra hür olduğu halde Medineli bir Yahudi'ye satılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret edince Selman onun gerçekten peygamber olduğunu anlayarak Müslüman olmuştur. Çünkü vasıflarını o papazdan öğrendi. Şimdi ben burada şunu söylüyorum. Derdin hakikatse kardeşim, derdin hakikatse gerçekten Allah'ı bulmak istiyorsan, Allahü Teala ne ediyor ediyor, o kuluna hidayeti nasip ediyor mesela. Yani İran'da bir mecusi ateşe tapıyor daha önceden ama derdi hakikat olduğu için şu hayat serüvenine bakın arkadaşlar. Papaz yanında bulunuyor. Orada bilgi ediniyor. Sonra Allahü Teala onu köle olarak sattırıyor. Medineli bir Yahudi'ye hazırlıyor. Selman hazırlamış Allahü Teala. Çünkü hidayetini istiyor Allahü Teala. Niye? Selman çünkü kalbi hakikat arayışı içerisinde. Selman'ın kalbi hakikat arayışı içerisinde.
Ama nice Mekke'de bulunan kafirler Efendimiz Aleyhisselam yanında bulunduğu halde iman edemediler. Demek ki arkadaşlar ayet ne diyor? Ve yehdi ileyhi men enab. Allah ancak kendisine yönelenleri hidayet eder. Hakikat arayış içerisinde olanlar Allah-u Teala hidayet eder diyor ayette. Bak bunu görmüş oluyoruz. Dolayısıyla hani insanların şöyle yakınmaları doğru değil. Benim babam işte hafız değildi. Benim babam hacı hoca değildi. İşte ben de İmam Hatip mezunu olsaydım, ben de şöyle olsaydım, ben de öyle olsaydım, ben daha iyi dindar olurdum diye sözler palavra. Ya bu adam mecusiymiş kardeşim ya. Mecusiymiş bak. Allah onu nereden nereye getirip onun hidayetine nasip ediyor Allah-u Teala. Sen yeter ki iste. Allah-u Teala sana ne bir okula, ne bir hocaya, hiç kimseye seni muhtaç etmez kardeşim. Hidayetini nasip eder. Yeter ki sen iste. Yeter ki hakikat peşinde ol sen. Bunu buradan çıkartmış oluyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sevgi ve takdirini kazandığı için Efendimiz ona Selman Ehli Beyt'tendir buyurdu. Subhanallah. Selman Ehli Beyt'ten. Selman İranlı. Kardeşim İranlı. Efendimiz Aleyhisselam Ehli Beyt'i belli değil mi Ümit? Hanımları, çoluk çocuğu, torunları Ali radıyallahu anhum cemiyan. Ehli Beyt bunlar. Selman da Ehli Beyt'tendir diyor Efendimiz Aleyhisselam. Böyle bir makama erişmiş ya. Mecusilikten Ehli Beyt'e. Ders olsun bize bu. Ders olsun. Allahu Ekber. Yeter ki sen iste bak. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam peşinden koşmak, şeriata tabi olmak istemek ve bunu aşkla, gönülle, ihlasla yapmak insanı bu noktaya getiriyor demek ki. Senin geçmişin önemli değil. Senin annen baban kim önemli değil kardeşim. Soy sop önemli değil. Hangi ırktan olduğun önemli değil. Teslim misin? Teslim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam aşığı mısın? Aşığım. Tamam, bitti. Mesaj bu. İkincisi Süheyb-i Rumi idi. Arap asıllı olduğu halde henüz çocukken Rumların yaptığı bir baskında esir edilmiş. Bak bu da aynı şekilde esir edilmiş. Daha sonra Araplara satılmıştı. İlk Müslümanlar olduğu için kafirlerden pek çok eziyet görmüştü. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına bir anne yavrusunu nasıl severse onu öyle sevmelerini tavsiye etmiştir. Subhanallah. Üçüncü sahabe ise Habeşistan asıllı olduğu için Bilal Habeşi radıyallahu anh diye şöhret bulmuştur. Bilal köle olduğu yıllarda kafirlerin çeşitli işkencelerine uğramış fakat dininden asla vazgeçmemişti. Asla taviz vermemişti. Onları büyük yapan budur dostlar. Bak bu adamları büyük yapan nedir biliyor musunuz? Taviz vermeyişleri. Hangi sıkıntı gelirse gelsin başlarına, hangi eziyeti görürlerse görsünler, taviz vermemişler bak bunlar.
Efendimiz Aleyhisselam ona İslam'ın ilk müezzini olma şerefini vermiştir. Bu olayın geçtiği günlerde Mekkeli müşriklerle Hudeybiye Anlaşması yeni yapılmıştı. Bu anlaşmanın getirdiği bazı haklar sebebiyle Ebu Sufyan elini kolunu sallayarak Medine'ye gelip gidebiliyordu o dönemlerde. Anlaşma gereği. Ateşkes anlaşması yapılmıştı. Şimdiki deyimlerle söyleyelim. Bu üç büyük çilekeş sahibi bir zamanlar kendilerine ve diğer yoksul Müslümanlara işkence eden kafirlerden biri olan ve Müslümanlara karşı yapılan birçok savaş yöneten Ebu Sufyan'ı karşılarında görünce dayanamadılar. Biliyorsunuz Ebu Sufyan Mekke'nin fethinden sonra Müslüman oldu. Radıyallahu anh diyor şimdi. Ama o dönemde kafirdi bak daha, müşrikti. Ve Müslümanlara çok eziyet etmiş Hikmet. Ve birçok savaşı Müslümanlara karşı yönetmiş bir komutan. Onları görünce bu üç sahibi dayanamıyor. Ne diyor? Allah'ın kılıçları yani mücahitler Allah'ın düşmanını daha henüz haklamadı dediler. Orada bulunan Ebu Bekir radıyallahu anh Ebu Sufyan'ı İslam'a meylettirmek düşüncesiyle bu yoksul fakat gönlü zengin Müslümanlara bu sözü Kureyş'in büyüğüne ve efendisine mi söylüyorsunuz dedi. Yani işte dedi ayinde anlatıldığı gibi demek ki onun Müslüman olmasını arzu ediyordu demek Ebu Bekir radıyallahu anh. Sonra da olup biteni Efendimiz Aleyhisselam'a anlattı. Niye? Demek ki bir vicdan azabı hissetti. Yaptığının doğru bir şey olmadığını Allah ona hissettirdi. Bu da çok önemli bir nokta. Niye? Çünkü Efendimiz Aleyhisselam anlattı değil mi? Gönüller Sultan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir önceki hadisin açıklamasında belirtildiği üzere fakir Müslümanları gücendirmenin kendisine neye mal olduğunu düşünerek sevgili arkadaşını uyardı. Fetekûne mine'z-zâlimîn. Peygamberine hitap etti Allah. Bak zalimlerden olursun ha. Zalimlerden olursun. Bu Müslümanları gücendirirsen, bu Müslümanları incitirsen zalimlerden olursun diye peygamberini uyardı Allah Teala. Dolayısıyla hemen de Efendimiz Aleyhisselam hemen dostunu uyarıyor. Ebu Bekir bu sözüne bak onları gücendirmiş olabilirsin ha. Bak eğer onları gücendirdiysen Rabbini gücendirdin, hemen çabuk git, çabuk onlardan hemen özür dile diye Ebu Bekir'i salmış. Cenab-ı Hakk'ı gücendirmek faciaların en büyüğü olduğu için Ebu Bekir radıyallahu anh bu üç yoksul Müslüman yanına koştu. Kardeşlerim, kardeşlerim, can kardeşlerim, yoksa bana gücendiniz mi diye özür dileyen bir sesle onlara sordu. Ebu Bekir'i çok iyi tanıyan bu gani gönüllü yoksullar. Çünkü Ebu Bekir'i tanıyorlar. Ne kadar şefkatli, ne kadar merhametli, Müslümanlara ne kadar kol kanat görmüş. Bir kere Bilal'i kurtarmış değil mi? Ümit. Yani Bilal'i bir kere kölelikten kurtarmış, azat etmiş. Nice işkence gören Müslümanları kurtarmış, özgürlüğüne kavuşturmuş. Yani Ebu Bekir anlatmaya gerek yok. Onlar da tanıyor zaten Ebu Bekir'i. Dolayısıyla Ebu Bekir nasıl biri olduğunu bildikleri için hiçbir şekilde gönül koymamışlar. Müslümanlık da budur bak.
Yani diyelim ki birileri sana çok iyilik etti ve sen ondan bir zaman sonra hoş olmayan bir söz duydun. Bunu iyiye yor kardeşim ya. Adamın ağzından kaçmış olabilir, yanlış söylemiş olabilir. Hemen adamı işte o adam yardım etti bize, hemen işte başımıza kalktı diye düşünme bunu. Olabilir insan hali. Ebu Bekir bile yanılmış bak. Ebu Bekir bile ağzından bu söz çıkabilmiş. İnsanları defterden silmek yok. İnsanları affetmek, bağışlamak var mesela. Ebu Bekir bile olsan radıyallahu anh ağzından yanlış cümleler çıkabiliyor bak. Çıkabilir. Ama senin vazifen ise bunu iyiye yormak, hoş görmek olabilir diye düşünmek. Hemen böyle kin, düşmanlık, nefret, defterden silme gibi tavırlar içinde olmamak. Ebu Bekir'i çok iyi tanıyan bu gani gönüllü yoksullar, hayır kardeşim sana hiçbir şekilde gücenmedik, Allah seni bağışlasın kardeşimiz diye bu şekilde söylediler. Allah'a ve onun dinine gerçekten gönül vermiş ve bu suretle Allah dostu olmuş kimselere karşı son derece uyanık bulunmak ve onları asla incitmemek gerekir. Ölçü şu: adam takva üzeri yaşıyorsa hikmet, farzlarda eksiği yoksa, haramlardan şiddetle kaçınıyorsa ve Allah-u Teala'nın dininden, şeriatına taviz vermiyorsa, bu adamlar gibi hiçbir şekilde taviz vermiyorsa, sen bu adamların gönlünü hoş tutmak zorundasın. Bu adamları gördüğünde gülümseyeceksin. Ceket ilikleyeceksin tabiri caizse ve hiçbir şekilde incitmemeye çalışacaksın. Cenab-ı Mevla'nın sevgili peygamberine, onun da sevgili dostuna yaptığı bu uyarılar aslında bizim bu konuda dikkatli olmamız için yapılmış birer ikaz ve ihtardır. Bugün dikkat edin arkadaşlar ya. Nice bu tür insanları biz hor görüyoruz, selam bile vermiyoruz, dışlıyoruz, itekliyoruz, kakalıyoruz. Aman Allah'ım ya. Bırak hani bunları üzmemeye bırak. Bu lanetin üzerimize çekilmesi demektir. Allah muhafaza buyursun. Bu tür insanları incitmemek gerekiyor. Kimin ne olduğunu Allah bilir ama gönlü kırıkların Allah'a daha yakın ve onun yüce katında hatırlı kişiler oldukları söz götürmez. Götürmez, öyle değil mi? Tartışılmaz bu. Genellikle gönül kırık, yani takva sahibi ama gönlü kırık insanlar daha çok hatırlı kişiler Allah katında. Onları hoşnut etmek ve gönüllerini kazanmak aslında Allah-u Teala memnun etmek ve rızasını kazanmaya yol aramak demektir. Rabbim bu tür insanların gönlünü hoş tutan kullarından eylesin bizleri. Ve bu şekilde de Allah'ın rızasını ermeyi nasip etsin. Hadisten öğrendiklerimiz dostlar. Fakir ve kimsesiz Müslümanlara iyi davranmalı ve onları gücendirmemelidir.
2. Müslümanlar din kardeşlerinin iyi niyetle söylediği sözlere gücenmemeli. Gücense bile onları hoş görüp bağışlamalıdır. Bak bunun altını çizelim. Belki gücenmiş de olabilirsin o an. Falanca Müslüman sana bir şey söyledi. Ama diyeceksin ki ya Ebu Bekir bile zamanında yanılmış diye kendini teselli edeceksin. Kardeşini bağışla kardeşim. Affet. Affet, hemen unut yani. Kin besleme. Nefret besleme içinde. Zakkum ağacı gibi bir onu besleme içinde. Üçüncü olarak Selman, Süheyb ve Bilal çok değerli sahabilerdir. Radıyallahu anhum ecmaîn. Dördüncü olarak burada birkaç örnek vermek istiyorum. Kitapta yok arkadaşlar. Mesela işte örnek verelim. Yani bugüne bu hadis-i şerif nasıl yansıyacak diye bir soru aklımıza gelirse. Mesela örnek olarak veriyorum. İşte mesela zengin akrabaya hürmet, fakir akrabaya hiçbir şekilde takmamak suretinde bir örnek verelim. Diyelim ki Hikmet, senin iki tane dayın var. Birisi işte zengin, force yerinde, makam mevki yerinde, işte maaş yerinde vesaire vesaire. Arabası var, evi var, her şeyi var. Ama fasık, dinden kopuk yaşıyor. Cuma'dan cumaya bile gitmeye belki tenezzül etmiyor. Ama Müslümanın deyip de geçiniyor belki. Bir de bir dayın var ki takva üzeri yaşıyor. Aynı bu üç sahabe gibi. Hiçbir şekilde şeriattan taviz vermiyor. Ama bu insan ailesini kıt kanaat geçindiriyor. Asgari ücret, zor kirasını ödüyor. Elektrik faturasını, gazı zor ödüyor. Ayakkabı çocuklarına ayakkabı almakta zorlanıyor. Ha, işte bak bu hadis aklımıza gelecek. Sen eğer şu zengin dayını daha el üstünde onu gördüğünde hemen ceket ilikliyorsan, nasılsın dayıcım diyorsan, onu hoş etmeye çalışıyorsan, onu evine davet ediyorsan ama öbürünü davet etmiyorsan, öbürüne saygı, hürmette kusur etmiyorsun, öbür fakir fukara olan dayını ise taktığın yok, aradığın yok, selam verdiğin bile yok. Bu şekilde ise bak bu ayetler o zaman sana dokunur kardeşim. Dikkat et. O dayının gönlünü incitme. Senin için ölçü takva olmalı. Kim daha çok takva hayatı yaşıyorsa onu tercih etmek zorundayız. Onun yanında olmak zorundayız. Rabbim bu şekilde uygulayanlardan eylesin. Mesela aynı şekilde siyasetçilerin önünde de değil mi Ümit? Yani siyasetçilerin önünde iki büklüm oluyorsun kardeşim. Adam çünkü mevki makam sahibi. Ama işte garip Müslümanlara karşı cellat kesiliyorsun.
Muhacirlere cellat kesiliyorsun. Onları hor görüyorsun. Ama belki sevmediğin, belki belki aşağılık olarak gördüğün, nefret ettiğin bir siyasetçinin önünde ceket ilikliyorsun. Ama garip, takva sahibi bir Müslümanın karşısında cellat kesilmek kardeşim Allahü Teala gücendirmek demektir. Allahü Teala gazabın üzerine çekmek demektir yani. Beşinci olarak takva sahibi olduğu halde, takva ve ehil olduğu halde sırf garip olduğu için o Müslümanı biz eğer bürokrasiden uzak tutuyorsak, yani devlet işlerinden uzak tutuyorsak kardeşler, o zaman bu Allah'ın razı olmadığı bir iştir. Yani bunu da buradan çıkartmış olacağız. Halbuki senin peygamberin ne dedi aleyhissalatü vesselam? Sizin en hayırlınız Kur'an'ı bilen ve Kur'an'ı öğretendir demiş, değil mi? Yani Kur'an'ı bilen ne demek? En daha çok Kur'an'ı bilen, yani emirlerini, yasaklarını, ahkamı uygulayan ve bunu başkalarına öğretmeye çalışan insanlar en hayırlı insanlarınızdır dedi. Bu kişi de bir de eğer ehilse, o işe ehilse bu tür insanlara asıl sen devlette vazife vermen gerekiyor. Sırf garip diye, kimsesiz diye, tanıdıkları yok diye bu insanları uzak tutmak demek ki hoş bir davranış değil. Bunu bak bu hadisten çıkartmış oluyoruz. Rabbim okuduklarımızla ihlasla amel etmeyi ve diğer mümin kardeşlerimize aktarmayı nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.